Merhaba bilinmeyen tasarımcı takipçileri, ben Fatih Arıcı, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizleri büyük bir dertten kurtaracağım. Nedir bu dert? Mesela bir video çektiniz ve bu video 1 GB, 2 GB kadar yer kapladı. Veya internet hızınız düşük, benimki gibi. Videonuzu YouTube'a atamıyorsunuz veya çok yavaş atıyorsunuz. Bunu nasıl hızlandıracağız? Öncelikle sizlere bir örnek göstermek istiyorum. Şurada gördüğünüz gibi bu videomun özelliklerine baktığımda 86 MB AVI olarak ve yaptığımız işlemden sonraki haline baktığımızda 24.7 MB ve MP4. Yani yapacağımız işlem AVI'yi MP4'e çevirirken boyutunu düşürmek. Bu video ortalama internet hızınıza göre, benim internet hızıma göre 10 dakika 15 dakika yüklenirken bu video 5 dakika 10 dakikaya yüklendi arkadaşlar. Daha da ilginç olan şey, mesela bu videom yaklaşık 1 GB. Bunun işlenmiş hali tam 1.2 GB'tı. Ben o videoyu işledikten sonra dönüştürdüm ve görmüş olduğunuz gibi 1.2 GB'dan 215 MB'a düşüş yaşadık. Ve güzel bir şey tabii bu. Düşüş yaşadık deyince biraz kötüymüş gibi oluyor ama tabii ki de hiçbir kalite sorunu olmadan, kalite düşürmeden bu işlemi yapacağız. Öncelikle Google'a Handbrake yazıyoruz. Yani kullanacağımız program Handbrake. Bu program hem kaliteyi düşürmeyip hem de bizlere bu şekilde yardımcı oluyor. Hem kaliteyi düşürmüyor hem işte daha hızlı yüklenmesini sağlıyor vesaire. Programımızı açtığımızda karşımıza böyle bir yer geliyor. Source kısmına tıklıyoruz. File'a geliyoruz ve buradan istediğimiz videomuzu seçiyoruz. Şuradan bakalım hangi videoyu seçeyim. Şunu seçelim. Gördüğünüz gibi videomuz geldi buraya. 1280'e 720 diye yazıyor zaten burada, o yüzden buraları hiç ellemenize gerek yok. Video kısmına geldiğimizde bu kısımdan normalde bunu düşürerek daha da boyutunun düşmesini sağlayabilirsiniz, fakat hiç buralara ellemeyin derim. Buradan ses ayarları yapabilirsiniz. Ben hiç buraları ellemiyorum. Çünkü Hani buradan MP3 falan da yapabilirsiniz yani. Ben bu şekilde yaptığımda biraz seste bozulma olmuştu. Belki MP3 yaparsak daha iyi olabilir diye düşünüyorum. İşlemlerimizi tamamladıktan sonra yine dediğim gibi hiçbir şeyle oynamadan direkt Start butonuna basmadan önce Browse'ya tıklıyoruz ve nereye kaydedeceğimizi seçiyoruz. Masa üstüne şöyle bir deneme olarak kaydedelim. Start'a basıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi aşağı kısımda yüzde kaç olduğu, FPS vesaire şeyleri bizlere gösteriyor. Buradan yine takip edebilirsiniz videonuzun dönüştürülmesi ne kadar kaldığını. Aynı anda iki işlem yapabiliyorsunuz. Tekrar programı açıp şöyle açalım. Yani iki farklı videoyu dönüştürebilirsiniz. Videonuzun dönüşme hızı tabii ki videonuzun boyutuna göre olacaktır. Kendiniz de göreceksinizdir fakat ben yine de söyleyeyim, kalitenizde hiçbir düşüş olmayacak. Ben şu an stop diyorum çünkü bu videoyu daha önceden dönüştürmüştüm. Daha sonra kapatıyorum. Şöyle kapatalım. Evet. Daha hızlı YouTube'a videolar atabileceksiniz bu program sayesinde. Gerçekten çok yararlı bir program. Bilmeyenler varsa bu programı gerçekten çok iyi olacaktır bu yöntem. Evet, bir eğitimimizin daha sonuna geldik. Eğer videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi, başkalarının da yararlanması için paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki eğitim videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.